Erdemli ekonomisi ve ülke ekonomisi için çok ciddi bir paya sahip olan ve ülkede üretilen limonla, limonun yüzde altmış beşinin üretildiği Erdemli'mizden limon hasadını başlatmış bulunmaktayız. Ee, yeni sezonun üreticilerimize, ihracatçılarımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Erdemli limon ekonomik, ciddi bir ekonomik değer. Yılda beş yüz bin tondan fazla üretim elde ediyor. Yetkililerden limonun on iki ay boyunca ihracata gitmesi noktasında bize, üreticilerimize destek olmasını, destek vermelerini istirham ediyoruz. Ee, burada e, çiftçilerimiz gerçekten on iki ay boyunca çalışıyor. Evini, çoluğunu, çocuğunu geçindiriyor ve ülke ekonomisine çok ciddi bir e, katkı sunuyorlar. E, dolayısıyla e, burada üreticilerimizin kazanması e, gelecek yıllarda daha çok üretim demek.
Erkenci limonumuz olan Mayer hasatına başlamak, başlamış bulunmaktayız. Fiyatlarımız da şu anda dalda üç lira civarında seyretmekte. İhracatın sürekliliğiyle birlikte fiyatlarımızın daha olacağına inanıyoruz. Yetkililerden de bunu bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ee, yeni bir sezonla beraber biz de çalışmaya başladık. Yeni sezon için hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah ya Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah.
Sağ ol. Yok, son. Hasan az şurada var.
Tarafa gönderemez miyiz ya?
Furkan havada doğa mı? Doğa mı? Ne o uçan?
Sen de şu köpecinin arkasından geç.
Geçi bu.
Yavaş yavaş.
Gelin makasla.
Gel oğlum, siz de buradan geç. Orada üç tane makaslı daha gelir. Onlar da çek.
Gelirse bu yanına alalım bak. Bu ağaçta var.
Gel Mehmet abi, seni de alalım. Limonu çekiyor.
Afiyet olsun. Ablacığım buyurun. Afiyet olsun.
Sağ ol. Abi bir daha. Hı.
Afiyet olsun.